Merhaba arkadaşlar. Meraklı Çift kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mika kuplardan kaktüslerimize minik saksılar yapacağız. Bunlar için makrome iplerimizi eşit ölçülerle, eşit boylarda kesiyoruz. Kestiğimiz makrome iplerinin ortasından düğüm atıyoruz. İki düğüm atıyoruz ki açılmaması için. Düğümlediğimiz iplerimizi sonrasında bir tarak yardımıyla tarıyoruz. İpler püskül haline geliyor. Zaten makrome ipinin de özelliği bu aslında. Ben 6 parça püskül yapmak istedim. Püsküllerimizin taranması bitti. Son püskülümü de düzgün bir şekilde tarıyorum. Bu taradığım püsküllerin üzerinden son bir kere daha geçmek istedim ki pürüzsüz bir şekilde olsun püsküllerim. Ve bu püskülleri mika bardağımızın boyuna göre ayarlıyoruz. Boyuna göre kesiyoruz. Kestikten sonra bir yapıştırıcı yardımıyla bardaklarımıza püskülleri yapıştırıyoruz. Üst kısmından iplerin olduğu uçtan yapıştırırsak püsküllerimiz daha sağlam olacaktır. Altta böyle sallantılı şekilde durması benim daha hoşuma gitti. Bu şekilde yapıştırıyoruz son püskülümüzü de. 6 adet püskülümüzü düzgün bir şekilde aynı hizada mika bardağımıza, mika kupumuza yerleştiriyoruz. Bastırıyorum ki sağlam olsun, tam anlamıyla yapışsın yapıştırıcıya. Daha sonrasında hasır ipimizi ben 3 kat gelecek şekilde öncesinde kestim. İplerin bağlantı yerine, yani tam ortasından hasır ipimi yapıştıracağım. Bunun için yapıştırıcı sürüyorum bardağın etrafına. Yapıştırıcıyı sürdükten sonra hasır ipimi bardağın üzerine doluyorum. Yani bu yapıştırıcıyla bir şekilde oraya çok yoğun bir yapıştırıcı sürmenize gerek yok. Zaten bir şekilde o yapıştırıcıyla şey yapıyor, buluşuyor. Çok kalın bir ip değil çünkü. Bu şekilde yapıştırdık hasır ipimizi de. Bardağın üst kısmına biraz içeriye doğru yaptım ki o üstteki boşluk kalmasın. Bardak izi oluyor ya, o kalmasın. Hiç direkt ip üst kısmında da görünecektir. Bu şekilde bardağımızın sonu bu şekildedir. Şu içteki ipleri de keserseniz süper bir saksı olacaktır.